Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Ben yedi yaşındayım. Dayımın yaşı benim yaşımın altı katı kadardır. Dayım kaç yaşındadır? Ben ve dayım. Ben bir katsam dayım kaç kat oluyor? altı kat oluyor. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı kat oluyor. Ben kaç yaşındaydım? yedi yaşındayım. Dayım benden kaç tane fazla? altı kat fazla. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yedi var onda. Bende bir tane yedi var gördüğünüz gibi. altı kat dediği için ben tek katım. yedi çarpı bir yedi. Burada yedi çarpı altı kırk iki bulmam gerekir. O halde altı kat dediği için benim yaşımı altı ile çarpacağım. yedi çarpılacak altı ile altı kat dediği için altı kere yedi kırk iki. Ben yedi yaşındayım. Dayımın yaşı benim yaşımın altı katı kadardır. Dayım kaç yaşındadır? Dayım kırk iki yaşındadır.